Özellikle S S K iki bin öncesinde güncel en düşük on bir bin üç yüz altmış yedi lira alıyorlardı. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir fark gelecek. O rakam on dört bin yedi yüz yetmiş sekiz liraya. S S K iki bin sonrası emekli olanlar yedi bin kırk yedi lira alıyordu. yüzde yirmi dört yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir farkla sekiz bin yedi yüz seksen dokuz liraya. Şimdi zaten e, geçmiş dönemde de taban aylık dediğimiz on bin lira. Sizin reelde maaşınız hesaplanıyor. E, belli bir rakam çıkıyor. Eğer bu aslı aylık dediğimiz rakam on bin liranın altındaysa beş bin beş yüz on sayılı yasanın on dokuzuncu maddesine göre hazineden tamamlanıyordu. Ha bununla ilgili hep tok maaşlara atıfta bulunuyordu. Ha onu da hesapladık. Tok maaşlarla ilgili bakıldığı zaman bugünkü veri ışığında tok maaşı sekiz bin on yedi T L ve altında olanlara e, hissedilir bir zam maalesef gelmeyecek. Onun için ekstra bir e, refah payı güncelleme şeklinde bir dekor olması lazım. A, onunla ilgili de yine sahada konuşulan rakamlar var. Onları da paylaşırız sizlerle beraber. E, bugün üç Temmuz, dolayısıyla e, bugün enflasyon verisi açıklandı. E, memur emeklilerimiz ayın ilk haftasında maaşlarını alıyorlar. Özür diliyorum. Devamında da bununla ilgili ilk S S K e, emeklisi de on yedisinde alıyor. Yani ayın üçü ile on yedisi arasında bir güncelleme daha yapılabilir. Refah payı, seyyanen zam, buna benzer bir güncellemeyi e, hükümet kanadı açıklayabilir. Geçen dönemde tam üç defa revize edildi. Bu rakam e, bununla ilgili de yine ekstra e, yasa düzenlenmesi lazım. Şu an torba yasa var. Bu torba yasaya önerge şeklinde gelip e, hızlı bir şekilde e, geçişe sağlanırsa ayın on yedisine yetişme imkanı olabilir. Şimdi bu burada e, hep de konuşmalarımızda sahada yüzde beş, yüzde onda, yüzde on beş refah payı konuşuluyor. Daha bana göre yüzde beşin üzerine çıkacağını tahmin etmiyordum. Çünkü burada e, bir de yıl sonu enflasyonumuz olacak. Hep yüzde yirmi beş enflasyon verisini tahmin ediyorduk. E, yüzde beşte eklenti olduğu zaman yüzde otuza geliyor. Yıl sonunda yüzde otuz sekiz olursa yüzde sekiz puan arkada daha Temmuz'da Aralık ayı var ve onlarda hiç mi enflasyon çıkmayacak? Ondan dolayı yüzde beşin üzerinde bir beklentim benim şahsen yoktu. Ama sahada konuşulan hala bazı detaylar var. Onlarla ilgili de özellikle on bin altında alınan rakamlarla ilgili bir top maaşlara eklenti, seyyanen bir zam ve bu seyyanen zamla birlikte on bin liraya getirilecek. Devamında da burada bulunan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük pay Eklentisi olduğu zaman bu rakam on iki bin dört yüz yetmiş üç liraya çıkma ihtimali olabilir. Ay yıl sonu enflasyonu diyorduk ki son enflasyonu hedef enflasyon yüzde otuz sekiz değerlendiriliyordu. Dolayısıyla on bin liranın yüzde otuz sekizi on üç bin sekiz yüz liraya da gelme ihtimali olabilir. Ya da bunların dışında on bin liralık rakama on üç bin beş yüz ve on beş senesine gelme ihtimali olabilir. E, bu, burada da e, Sayın Bakan Işıkhan bir refah payı çalışmamız yok dedi. Ama yine e, son kararı hem Bakanlar Kurulu hem ekonomi ekibi hem de Sayın Cumhurbaşkanı verecek. Ondan dolayı bu hafta ve de önümüzdeki hafta sonu biraz önemli. Oradan bir haber bekleyerek. Bağkur esnafta on bin yüz yetmiş sekiz liradan on iki bin altı yüz doksan beş liraya, Bağkur tarım emeklileri sekiz bin seksen dokuz liradan on bin seksen dokuz liraya. Ha, burada bulunan özellikle on bin liranın altında veya e, ilgili sekiz bin lira çok aylıklardan bahsetmiştik. Orada da üç nokta yedi milyon emeklimiz sekiz bin liranın altında maaş alıyor. Ha, bu rakamlar gerçekten yani çok e, düşük rakamlar. Emeklimiz e, bu konuda e, çok dar dar kalıyor. Geçim derdinde, e, açlıkta sınanıyor. Da mutlaka bir müdahale yapılması e, ben benim şahsi görüşümce de olması gerektiğini düşünüyorum. E, keza memur emeklimize geldiği zaman memur emeklimiz şu anda güncelde on dört bin yedi yüz kırk lira alıyor. yüzde on dokuz nokta otuz bir yani S S K Bağkur emeklisinden yaklaşık olarak bir beş puan bağ dışı kalacaklar. O rakamda on yedi bin beş yüz seksen altı liraya ama geçmiş dönemlere bakıldığı zaman S S K Bağkur emeklisiyle memur emeklisinin maaşları hep eşitlendi. Son üç dönem, dört dönem böyle bir formülizasyon da çıkabilir ihtimaller dahilinde. Eğer eşitleme olursa S S K Bağkur emeklisine yirmi dört yetmiş üç olarak hesapladık. O zaman da memur emeklisinin maaşı on sekiz bin üç yüz seksen beş liraya gelme ihtimali olabilir. Özellikle S S K iki bin öncesinde güncel en düşük on bir bin üç yüz altmış yedi lira alıyorlardı. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir fark gelecek. O rakam on dört bin yedi yüz yetmiş sekiz liraya. S S K iki bin sonrası emekli olanlar yedi bin kırk yedi lira alıyordu. yüzde yirmi dört yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir farkla sekiz bin yedi yüz seksen dokuz liraya. Şimdi zaten e, geçmiş dönemde de taban aylık dediğimiz on bin lira. Sizin realde maaşınız hesaplanıyor. E, belli bir rakam çıkıyor. Eğer bu alt sırayla dediğimiz rakam on bin liranın altındaysa beş bin beş yüz on sayılı yasanın on dokuzuncu maddesine göre hazineden tamamlanıyordu. Ha, bununla ilgili hep çok maaşlara atıfta bulunuyordu. Ha, onu da hesapladık. Çok maaşlarla ilgili bakıldığı zaman bugünkü veri ışığında çok maaşı sekiz bin on yedi T L ve altında olanlara e, hissedilir bir zam maalesef gelmeyecek. Onun için ekstra bir e, refah payı güncelleme şeklinde bir detay olması lazım. A, onunla ilgili de yine sahada konuşulan rakamlar var. Onları da paylaşırız sizlerle beraber.
E, bugün üç Temmuz, dolayısıyla e, bugün enflasyon verisi açıklandı. E, memur emeklilerimiz ayın ilk haftasında maaşlarını alıyorlar. Özür diliyorum. Devamında da bununla ilgili ilk S S K e, emeklisi de on yedisinde alıyor. Yani ayın üçü ile on yedisi arasında bir güncelleme daha yapılabilir. Refah payı, seyyanen zam, buna benzer bir güncellemeyi e, hükümet kanadı açıklayabilir. Geçen dönemde tam üç defa revize edildi bu rakam. E, bununla ilgili de yine ekstra e, yasa düzenlenmesi lazım. Şu an torba yasa var. Bu torba yasa önerge şeklinde gelip e, hızlı bir şekilde e, geçişe sağlanırsa ayın on yedisine yetişme imkanı olabilir. Şimdi bu burada e, hep konuşmalarımıza sahada yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş refah payı konuşuluyordu. Ha bana göre yüzde beşin üzerine çıkacağını tahmin etmiyordum. Çünkü burada e, bir de yıl sonu enflasyonumuz olacak. Hep yüzde yirmi beş enflasyon verisini tahmin ediyorduk. E, yüzde beşte eklenti olduğu zaman yüzde otuza geliyor. Yıl sonunda yüzde otuz sekiz olursa yüzde sekiz puan arkada daha Temmuz'da Aralık ayı var ve onlarda hiçbir enflasyon çıkmayacak. Ondan dolayı yüzde beşin üzerinde bir beklentim benim şahsen yoktu. Ama sahada konuşulan hala bazı detaylar var. Onlarla ilgili de özellikle e, on bin altında alınan rakamlarla ilgili e, bir e, top maaşlara eklenti, seyyanen bir zam ve bu seyyanen zamla birlikte on bin liraya getirecek. Devamında da burada bulunan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük pay eklentisi olduğu zaman bu rakam on iki bin dört yüz yetmiş üç liraya çıkma ihtimali olabilir. Ay yıl sonu enflasyonu diyorduk ki sonu enflasyonu, hedef enflasyon yüzde otuz sekiz değerlendiriliyordu. Dolayısıyla on bin liranın yüzde otuz sekizi on üç bin sekiz yüz liraya da gelme ihtimali olabilir. Ya da bunların dışında on bin liralık rakama on üç bin beş yüz ve on beş senesine gelme ihtimali olabilir. E, bu, burada da e, Sayın Bakan Işıkhan bir refah payı çalışmamız yok dedi. Ama yine e, son kararı hem Bakanlar Kurulu hem ekonomi ekibi hem de Sayın Cumhurbaşkanı verecek. Ondan dolayı bu hafta ve de önümüzdeki hafta sonu biraz önemli. Oradan bir haber bekleyerek. Bağkur esnafta on bin yüz yetmiş sekiz liradan on iki bin altı yüz doksan beş liraya, Bağkur tarım emeklileri sekiz bin seksen dokuz liradan on bin seksen dokuz liraya. Ha burada bulunan özellikle on bin liranın altında ile e, ilgili sekiz bin lira Türk aylıklardan bahsetmiştik. Orada da üç nokta yedi milyon emeklimiz sekiz bin liranın altında maaş alıyor. Ha bu rakamlar gerçekten yani çok e, düşük rakamlar. Emeklimiz e, bu konuda e, çok bardar kalıyor, geçim derdinde, e, açlıkta sınanıyor. Da mutlaka bir müdahale yapılması e, ben benim şahsi görüşümce de olması gerektiğini düşünüyorum.
Ee, keza memur emeklimize geldiği zaman memur emeklimiz şu anda güncelde on dört bin yedi yüz kırk lira alıyor. yüzde on dokuz nokta otuz bir yani S S K Bağkur emeklisinden yaklaşık olarak bir beş puan daha düşük alacaklar. O rakamda on yedi bin beş yüz seksen altı liraya ama geçmiş dönemlere bakıldığı zaman S S K Bağkur emeklisiyle memur emeklisinin maaşları hep eşitlendi. Son üç dönem, dört dönem böyle bir formülizasyon da çıkabilir ihtimaller dahilinde. Eğer eşitleme olursa S S K Bağkur emeklisine yirmi dört yetmiş üç olarak hesapladık. O zaman da memur emeklisinin maaşı on sekiz bin üç yüz seksen beş liraya gelme ihtimali olabilir.